Evet ışıncılar, yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Ben bir tane Clash Royale videosu attım. Benim kanalımda görebileceğiniz videolar Minecraft, Clash of Clans, en çok Minecraft gelecek. Sonra Clash Royale gelecek ondan sonra. Ondan sonra da şey, ne derler onun ismine? İşte Clash of Clans. Bu üç video ilk önce onları çekeceğim. Öbür oyunları yani biliyorum Slither.io falan filan. Onları ileride yapacağız. Yani o tür videoları. Ama onları da çekeceğiz. Merak, yani sadece Minecraft'te geçmeyecek bu kanal. Gerçekten size bir daha söz veriyorum. Sadece Minecraft kanalı olmayacak. Ama şeylere yazın. Komentarlara. Yani altta hani bir şeyler yazıyorsun ya. Aklıma gelmedi şimdi. Oraya yazın. Sadece Minecraft mi yapayım? Ya da başka şeyler de mi çekeyim? Şimdi devam ediyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ve videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Hı. Hı? Warte. Ya.
Anne, sen yemeğe gitmiyor muydun?
Yemeğe Server'dan atıldım galiba. Bence biz yeni bir Survival'a başlayalım. Ben Minecraft'ta o kadar iyi değilim ama yani kullanabiliyorum. Yok ya, iyi oynuyoruz. Mesela Bed Wars çektik. Onlar kazandı. Falan filan işte. Şimdi 3 tane abonem oldu. 5 olunca 5 abone partisi vereceğim. Gerçekten öyle bir video yapacağım. Bir de arkadaşlar, beni hacklemeye çalışırsanız lütfen yapmayın böyle bir şey. Yani hacklemek neden yapıyorsunuz ki böyle bir şey? Yani lütfen benim kanalımı hacklemeyin. Hacklemeyin. Hemen şu oyuna girelim. Oh, mis gibi. Şimdi oradan oraya nasıl atlarız? Hop, olmadı. Scheibe. Ach du meine heilige Scheibe. Ja, es gibt wirklich hier in diesem Kanal keine, yani bu kanalda küfür falan olmayacak, size söz veriyorum. Demin yanlışlıkla Almanca konuştum. Şu anda arkadaşlar team olduk. Allah, team olduk arkadaşlar, süper. Yok ya, ne diyorum ben, zaten Bed Wars'ta teamle oynuyoruz. Ya galiba ben kafayı yedim. Adam benim teamimde değil. İyi, eyvah. Arkadaşlar, ben bu Bed Wars'u bitireceğim. Çok kısa çekeceğim çünkü benim şimdi bir yere gitmem lazım. Tam söylüyorum, annem yemeğe çağırdı. Yemeğe gitmem lazım yani.
Evet ışıncılar. Devam ediyoruz işte. <laughs> Bir de YouTuber kanalımın adı değişti. Oyun adımı Herobrine. Zaten onu söylemiştim. Kafam karıştı, özür dilerim. Şimdi aklıma geldi söylediğim. Bedi kıramadık. Bedim. Bedim yok. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Kendi bedenizi TNT ile patlatırsanız görünmez olur yani, göremezsiniz işte. Ve bu da iyi oluyor yani. Bende de şimdi öyle oldu ama adam benim bedimi kırmaya çalıştı. Evet, ben gidiyorum. Bu videoyu bir devam ettireceğim. Arkadaşlar, demek ki kesinti için üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. İşte oyuna devam ediyoruz ama bunu oynamayacağız. Mineplex Games'e gireceğiz. Bir de benim dayım kanalımın biraz ayıp olacak ama benim dayım kanalın adını beğenmemiş. Dayı, bu videoyu izliyorsan ben sana söyleyeyim. Kanalın adını nasıl değiştireceğimi yemek yerken unuttum. Ama senin için başka bir şey yapacağım. Ad yapacağım gerçekten. Ama vielleicht kriege ich es heute nicht hin. Vielleicht.
Şimdi devam edelim oyunumuza. Hangisini oynasak? Hangisini oynasak? Bu arada burası Mineplex. Mineplex. Bunu da size göstermedim. Girme kodunu da size göstereceğim. Creeper takımına girdik. Ve görüntü gene yok. Heh, şimdi girdik. Takım arkadaşım var. Delilik yaptım. Uzun süre konuşmadım arkadaşlar, özür dilerim. Ama bir yerde konsantre oldum. Allah! Kaçalım bari. Ay. Evet arkadaşlar. Yeni bir oyuna başlayacağım. Ama bu sefer Micro Battles oynayacağız. Anlayacağınız üzere. Ama uzun oynayamayacağız. 3 dakika sürer. Çünkü benim video yapma sürem zaten bildiğiniz gibi 15 dakika. Ve 15 dakika birazdan dolacak. Bu ne?
Arkadaşlar, özür dilerim. Burayla hiç alakam yok. Şaka şaka var. Onu ben video başında falan yapmayı planlıyordum. Tabii ki dayıma soracağım ama yarın falan yaparım onu. Başka ne söylesem? Arkadaşlar, illa buraya, yani ışıncılar, illa buraya girmek istiyorsanız üstünüzü kazın. Böyle girin. Aslında buraya kazın. Elinizle ama. Böyle. Bunu ben buldum. Efendim? İnternette değilim ki. Arkadaşlar, internetimi kapatmam gerek. Evet, devam ediyoruz. Demin ne olduğunu anlayamadım. Hı. İnternetteymişim. Ama çıktık. <laughs>
Marti können kein Fußball gucken, du musst komplett WLAN ausmachen.
Hab ich auch.
Was machst du da?
Was? Ich spiele Minecraft.
Ohne WLAN?